Diyagonal Paslar'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün Berkay abiyle birlikte Fenerbahçe gündemini konuşacağız. Bildiğiniz gibi gündem özellikle dünden itibaren çok sıcaklaşmaya başladı. İstiyorsanız size videoya başlamadan önce bu videoda konuşacağımız isimleri söyleyeyim. Ederson'la başlayacağız. Ardından Fenerbahçe'de ayrılan futbolcuları konuşacağız. Ve sırasıyla Asensio, Bissouma, Lookman ve son olarak da teknik direktör adaylarıyla videomuzu kapatacağız. İstiyorsan abi direkt başlayalım videomuza. Evet abi, ilk konumuz e, Ederson konusu. Bildiğin gibi Fenerbahçe Ederson'u on bir milyon euro bonservis bedeli artı iki milyon euro bonus karşılığında kadrosuna kattı. Ve oyuncunun maaşı yedi sekiz milyon euro bandında olacakmış. İlk olarak abi şunu sana sorayım. Bugün özellikle birkaç shorts videosu yayınladık. Burada Ederson'u senin dediklerin hakkında çok fazla eleştiri gelmiş Fenerbahçe taraftarlarından. Burada zaten sen daha aydınlatırsın ama ben burada şunu söylemek istiyorum taraftarlara. Bahsettiği şey Berkay abinin kötü kaleci olduğu değil Ederson'un, sadece bahsedildiği kadar dünya çapında çok büyük bir kaleci olmadığını söylüyor. Kalecilik meziyetleri anlamında bunu anlatmaya çalıştı ve Galatasaray'a demişler.
Tabii.
Ben de buna çok güldüm açıkçası, değil mi? Topu sana vereyim abi.
Vallahi hemen şöyle şey yapalım. Aslında taraflı demesinler diye kaldırıyordum ama madem Galatasaraylı deniyor, şunları koyalım. Şöyle şimdi dediğin gibi ben Ederson'a kötü kaleci demedim. Hatta Fenerbahçe için iyi de bir kaleci ama Uğurcan'la kıyasladık işte ne bileyim başka kalecilerle kıyasladık ve dediğim gibi şimdi Tapon'a yazmam Uğurcan'ı mesela şu an dünyada. Hani Manchester City'nin kalecisi diye böyle çok şaşalı bir isimmiş gibi geliyor ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Ki şöyle çok da uzatmadan şöyle söyleyeyim. Pep Guardiola'nın zaten Ederson'u daha çok ayağının meziyetinden ötürü kullandığını biliyoruz. Bu, bu tip özelliklerde kaleci de az olduğu için normal kalecilik meziyetleri de ortalamanın üstünde olduğu için Ederson kıymete binmişti ki kıymetli de performans verdi Manchester City'nin prime dönemlerinde. Fakat burada şimdi gelip İsmail Hoca ile çalışırsa İsmail Hoca varıp da Ederson'la oyun kurmayacağı için veyahut Ederson'un attığı uzun topta bizim orada Agüero koşturmadığı için e, aynı verimi alamazsın Ederson'dan. Onu anlatmaya çalışmıştım. Uğurcan Çakır'ın kalecilik meziyetlerinin ben Ederson'dan daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Eğer formdaysa, Uğurcan da bu arada form geçişleri olabiliyor. Onu da söyleyeyim. Belli dönemlerde bazen düşüş de yaşıyor. Ama dediğim gibi Ederson iyi bir transfer. Bonservis ücreti gayet makul. Gayet düzgün bir bonservis bence. Uygun fiyat yani bu normal bir fiyat. Tabii maaşı biraz yüksek. Açık konuşmak gerekirse. Ee, ama hani çok abartılı bir performansı beklemesin bence Fenerbahçe taraftarı.
Evet, bir diğer konu başlığımıza ayrılan isimler. Bildiğin gibi burada da hareketli bir gün geçirdi Fenerbahçe. İstiyorsan başlayayım ben sırasıyla hepsini söyleyeyim. Sonra da senin yorumlarını alalım bu kişiler hakkında sırasıyla. Livakovic'i Girona'ya kiraladı Fenerbahçe Ederson transferinin ardından. Amrabat Betis'e gitti kiralık olarak. Aynı şekilde Diego Carlos da Como'ya gitti. Ve şunu da ekleyeyim. Fenerbahçe yönetimi Szymański'den takım bulmasını istedi ve herhangi bir teklif gelirse değerlendireceğini de belirtti. Ve son olarak da Cengiz Ünder'in de bir Beşiktaş ihtimali olabilir önümüzdeki günlerde. Böyle bir gelişme de var diyeyim. Ve bu konular hakkında abi sana vereyim sözü. İlk olarak Livakovic'le başla istersen.
Başlayayım. Öncelikle zaten Livakovic'in gitmesi gerektiği belliydi. Doğru bir yol olmuş. Hem Livakovic için hem Fenerbahçe için. Çünkü İrfan Can Eğribayat'tan çok daha iyi bir kaleci olduğunu falan düşünmüyorum. üç aşağı beş yukarı benzer yerde kaleciler. Yedekte İrfan oturabilir yani. Bence doğru bir karar. İkinci olarak Amrabat'ı mı söylemiştik?
Evet.
Amrabat'la ilgili de zaten e, Edson Alvarez'in alınmasıyla birlikte orada bir de İsmail Yüksek de var bildiğin gibi. E, bir de sekiz numarada transfer edilirse orta saha yine kalabalık oluyor. Ki devşirilebilir gerektiği zaman, yani Edson yoksa İsmail Öner, o da yoksa bir şekilde bir altı numara oturtturulur oraya. Fred denenir, bir şey yapılır. Gerek yok. Çünkü yüksek de bir maaşı var. Tabii burada detaylar önemli. Maaşını nasıl bağladılar? Ne kadarını Fenerbahçe ödüyor? Kiralama ücreti alıyor mu almıyor mu? Bu detaylar da önemli. Açıklandığı zaman daha iyi olur. Ama Amrabat'ın da gitmesi bence Fenerbahçe için önemli ki devam etmeden şunu söyleyeceğim. Geçen videoda söylemiştim ben. Fenerbahçe'nin bazı isimleri aldığı kadar göndermek de önemli diye. Toplu yaptığımız yayında. Aslında Fenerbahçe bugün o önemli, önemli dediğim kısmı da gerçekleştirdi. Tabii bunların dediğim gibi e, maaş konularına falan detaylarına bakmak lazım.
Ya bu arada o orta saha transferi hakkında da birazdan geleceğiz oraya. Bissouma konusunda oraya da değineceğiz. İzleyicilerimiz oradan görebilir Fenerbahçe'nin orta sahadaki hareketini diyeyim. Ve sen abi Diego Carlos'la devam et.
Tabii Diego Carlos zaten yani olmamıştı. İyi de bir bonservis ödenmişti. Fenerbahçe'de şu an ben beşinci altıncı stopere falan düşmüştü. Djiku'nun, Yusuf'un gitmediği senaryodan bahsediyorum. Dolayısıyla yani iyi olmuş. Belki oralarda bir şeyler yapar. Bu arada kiralık gitti değil mi o da?
Evet.
Belki oralarda biraz form tutarsa Fenerbahçe için veyahut bir yere satılmak için avantaj olabilir. Önemli bunlar yani. Oynayacağı kulüplere gitmeleri önemli.
Evet. Szymański konusunu da dinleyelim senden abi.
Valla Szymański'nin belli zamanlar performansı ortada Eren. Yani taraftarın sevgilisi olduğu zamanlar da oldu. Evet, Benfica maçında çok kötü performans sergiledi ve taraftarla zaten bağlantısı geçen sezonun sonunda biraz kopuktu. Onu toparlamıştı Mourinho muhtemelen. Şimdi yine bir biraz kopukluk yaşıyor. Ya bir yerde bunu aslında en iyi görecek olan şey teknik heyet. Eğer o kopukluk varsa ortada, mental bir çöküş varsa ve toparlanılamayacağı düşünüyorsa tabii ki gitmesi daha hayırlı. Ama ben Szymański'nin iyi bir alternatif olabileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'de yeri gelir pres oyununda on numarada değerlendirilir. Yeri gelir sekiz numaralarda sakatlık bir şey olur, kullanılır. Szymański bence iyi bir yedek kulübesinde iyi bir oyuncu olur yani. Benim fikrim.
Evet, bir diğer ismimiz de Cengiz. Aslında sen bunu İsmail Hoca gelirse kullanabilir demiştin ama şu anda Beşiktaş ihtimali gündemde ve Beşiktaş'ın istediği, Sergen Hoca'nın istediği bir oyuncuymuş ve Sergen Hoca özel olarak yönetime Cengiz'i alın demiş. Bu konu hakkında da düşüncelerini alalım. Sence Cengiz Beşiktaş'a giderse nasıl bir performans sergilemeli veya kalırsa da bir Fenerbahçe'ye katkı sağlayabilir mi?
Şöyle, ben <clears throat> İsmail Hoca'nın muhakkak süre vereceğini söylemiştim. Türk futbolcularla iletişimin iyi olacağı için. Mourinho yani Cengiz'i yok etti diye düşünüyordum ben. Cengiz ama futbola biraz küskün zaten. Cengiz'i de kimse böyle tekrar yükselteceğim diye uğraşacak hali yok. Fenerbahçe'nin de çünkü şimdi yeni transferlerle birlikte kanat mevkilerinde belli başlı oyuncular var. Fakat şöyle, bence Cengiz'in Beşiktaş'a gitmesi hem Fenerbahçe için hem Beşiktaş için iyi bir olay olur. Beşiktaş bu seneki kanat rotasyonunda kullanabilir Cengiz'i ve Sergen Yalçın'ın belli açıklamaları var zaten biliyorsun. Cengiz'i tekrar e, işte küllerinden doğurabilir diyeyim. Aynı zamanda Beşiktaş'a faydalı olduğu gibi de bu sene oynayıp piyasasını tekrar ortalığa canlandırıp Fenerbahçe'nin de satması için bir imkan sağlayamış olur. Beşiktaş'ta Fenerbahçe. Karşılıklı bir mutualist ilişki doğabilir bence burada.
Ki zaten Sergen Hoca da bu tarz oyuncuları oynatma kabiliyetine sahip bir hoca.
Tabii.
Bunu gösterdi geçtiğimiz dönemlerinde. Evet, bir diğer konu başlığımızda artık bu haberi biz Haziran'da vermiştik sanırım. Marco Asensio konusu. Eski videolarımızı izleyen takipçilerimiz bilir. Kaan'la sizin yaptığınız programlarda Kaan bu haberi vermişti Haziran'da ve transferin bittiğine dair. Fenerbahçe Temmuz ayının başında on beş milyon euroya aslında oyuncuyla anlaşmıştı. Ama transfer şu anda yedi buçuk milyon euro bonservis ve on milyon euronun çok fazla altında bir maaşa gerçekleşti. Fenerbahçe ilk anlaştığı parayla son anlaştığı rakam arasında yaklaşık yirmi beş milyon euro kâra geçti bu transferde. Evet abi, ilk olarak bu transferle alakalı da yorumlarını alalım. Senin bir yorumun da vardı. O da TikTok'ta viral oldu iki defa.
<laughs> Aynen.
E, İrfan Can Kahveci'nin İspanyol pasaportlu hali demiştim.
Evet.
Bu da çok dikkat çekmişti TikTok'ta. Bu konuda da yorumlarını alalım. Hem transferin geç gerçekleşmesiyle alakalı hem de bu dediğim konuyla alakalı abi.
Evet, öncelikle transferin bu şekilde maliyetini düşürülmesinden kaynaklı geç yapılması bir tık daha yani kabul edilebilir bir hal aldı. Tabii Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde elendi bu süreçte ama Asensio olsa olur muydu olmaz mıydı tartışmak için elimizde bir veri yok şu an. O yüzden bir şey söyleyemeyiz. Ama tabii maliyeti yirmi beş milyon civarında bir kar etmiş oluyoruz. Yani tüm kontrattan bahsediyoruz muhtemelen. Maaşının toplamıyla birlikte. Bu çok ciddi bir kar. Bu yüzden bu kadar beklenmesine değmiş gibi gözüküyor. Bu yüksek bir meblağ çünkü. Diğer yorumumla ilgili de şunu söyleyeyim. E, ben o cümleyi kurduktan sonra İspanyol pasaportlu İrfan Can dedikten sonra bu paraları vermeye, bu paraların, bu maliyetleri bu oyunculara harcamaya ne gerek var şeklinde devam ediyor cümlem. Onun altını çizeyim. Şimdi maliyet böyle düştüyse ben de tabii ona göre sıcaklaşıyorum doğal olarak. Çünkü sonuçta Asensio tabii ki de belli başlı konularda İrfan'dan iyi bir futbolcu. Onu da söyleyeyim ama hani ben zaten benzer oyuncular o maliyete ne gerek var demiştim. Şu an kafama daha çok yattı. Ki sanırım on numara mevkinde kullanacak. Belki İrfan ve Asensio'yu birlikte sahada izleyeceğiz. E, Talisca çünkü biraz baygın bitik. O yüzden Fenerbahçe umarım hayırlı olur. Maliyeti bence okey şu an.
Evet, bir diğer konu başlığımızda çok fazla konuşuldu yine bu transfer döneminde hem Galatasaray hem Fenerbahçe'ye yazılan bir isim. Yves Bissouma konusu. Aslında Fenerbahçe hem Bissouma ile hem de Tottenham'la anlaşma sağlamıştı. Oyuncu İstanbul'a gelecekti ama Bissouma'nın dört, dört ile altı hafta arasında sürecek bir sakatlığı var. Bundan dolayı hatta Galatasaray da bu transferde biraz çekince, çekinmişti yani ve onlar da transferi beklemeye almıştı. Bu durum Fenerbahçe'de de oldu. Her konuda hem oyuncuyla hem kulübüyle anlaşmasına rağmen sakatlık dolayısıyla Fenerbahçe'de bu transferden çekildi ve Fenerbahçe şu an sekiz numara pozisyonda bir fırsat transferi kovalayacakmış transfer dönemi devam ettiği süreçte. Evet abi, bu konuda da düşüncelerini alalım. Bissouma da senin beğendiğin, istediğin bir isimdi. Ama böyle bir sakatlığı olmasına rağmen sence riske edilmeli miydi alıp, yoksa Fenerbahçe ve Galatasaray doğru kararı mı verdi? Ve sence tekrardan sorayım soruyu, Fenerbahçe'ye nasıl bir sekiz numara profili lazım? Veya kesin ihtiyaç mı?
Kesin ihtiyaç. Onu söyleyeyim öncelikle. Şöyle Fred oynuyor orada. Fred'in yalnız fiziksel anlamda belli başlı maçlarda yetersiz kaldığını görüyoruz. Ki yeri geldiği zaman bazen nasıl söyleyeyim, Fred'in olmadığı zamanlar olacak. Şu an Fred'in arkasında bir oyuncu yok. Hani varsayalım ki Fred'le devam edeceğiz. Arkasında da bir oyuncu yok bence. Dolayısıyla oraya bir oyuncuya ihtiyaç olduğu kesin. Fred'le birlikte ikisi olduğu zaman biri yedek kalacaksa evet öyle bir maliyetli oyuncu biraz garip olacak. Fred'in de yedek oturması çok sağlıklı olmaz bence. Ama şöyle bir şey var. Bissouma evet yazın başında ben çok iyi olur demiştim. İki yönlü fiziki kalitesi de yerinde olan bir oyuncu ihtiyaç var ama dediğim gibi bu risk bence alınmaz. dört altı haftalık sakatlık sıradan bir sakatlık değil yani. Önemli bir sakatlık. Oyuncunun döndüğünde nasıl bir form durumunda olacağı belirsiz. Dolayısıyla bence kulüplerin bu riske girmemesi doğal. Zaten bir buçuk ay oyuncu oynamayacak. Orada bir takıma adaptasyon olacak. Antrenmana ne zaman katılacak bilmiyorum. Hatta bu süreçte hiç antrenmanlara da girmeyecekse bir ay boyunca. Sıkıntı yani takıma adaptasyon olsun bence gerek yok. Çünkü yüksek maliyetli bir oyuncu. Bir wonderkid almıyorsun ucuza yani. O yüzden doğru karar diye düşünüyorum. Hangi profil lazım dersen de o zaman Bissouma'nın yanında mesela ben Anguissa'yı söylemiştim. Ki Anguissa da şu an formda galiba. En son gördüm maçta izlerken.
Evet, gol attı.
Aynen maçta gördüm yine patlattı bir tane hemen. Ayak içiyle kenarı. Ee, son dakika golünü atmıştı. O profilde bir oyuncu ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani hem rakibi presle de boğabilecek ama ayak olarak meziyetleri de zayıf olmayacak. Fiziki olarak hava toplarında da yetersiz kalmayacak. Mesela Fenerbahçe'nin şu an orta sahanda yani Alvarez'le birlikte belki bir şeyler değişebilir ama önceki olayda hava topu hakimiyeti çok düşüktü orta sahada. Sadece buna hava topu olarak bakmayalım. İkili mücadelelerde oyuncular birbirlerine temaslandığı zaman da çok düşüktü Fenerbahçe. Fred öyle, Szymański öyle ve benzeri. Talisca'da bitik falan. Bir İsmail böyle daha oraya daha top derli toplu duruyordu. Dolayısıyla öyle bir oyuncu ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Ama tabii saydığım oyuncu profilde yüksek maliyetli bir profil yani. Öyle bir oyuncuyu bulabilir mi bilmiyorum.
Evet, bir diğer konu başlığımızda tahmin ediyorum ki videoya giren herkesin beklediği isim Galatasaray'a da yazılıyor. Normalde Bayern Münih'e transferi söz konusuydu ama bu transfer yetişmedi. Bir sıkıntı çıktı ve o transfer iptal oldu Almanya'da transfer gündeminin kapanmasıyla. Lookman konusu. Aslında şu an medyada Fenerbahçe'nin oyuncuya herhangi bir ilgisi olmadığı söyleniyor ama bu doğru değil. Fenerbahçe'nin Lookman'a net olarak bir ilgisi var. Ama durum şu an belirsiz, herhangi bir somut bir adım yok. Ama Fenerbahçe şu an fırsat kolluyor. Fırsatını bulduğu anda ben teklif yapacağını düşünüyorum. Çünkü bir ilgi söz konusu Fenerbahçe'de. Ki zaten Ali Koç'un da bir çilek transfer yapmak isteyeceğini düşünüyorum ben. Ondan dolayı ben ön-, ilerleyen saatlerde diyeyim, bu şeyden önce Fenerbahçe'nin Lookman'a bir hamle yapmasını bekliyorum diyeyim ve abi sözü sana vereyim bu konu hakkında.
Öncelikle Eren hemen bir bilgi alalım. Avrupa listesine yazmanın günü son gün iki değil mi? İkisi.
üç Eylül saat bire kadar Türkiye saatiyle. Gece bire kadar.
Üçü, üçü müydü? Tamam. Yani Fenerbahçe ve Galatasaray'ın iki günü daha var diyebiliriz neredeyse. Şöyle, burası çok önemli. Bu süreçte transferi bitirmek çok önemli. Bu süreçte transferi bitirmek için de ciddi maliyetleri kabul ettirebilir sana karşı taraf. O yüzden bu maliyetlere çıkabilir mi kulüplerimiz bilmiyorum. Fakat şöyle söyleyeyim, Lookman yani tartışmasız hani Osimhen etkisi yaratacak bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. Özellikle Galatasaray'a gelirse Osimhen artı Lookman ikilisini düşünemiyorum şahsen. Çok bitir yani fena bir ikili olur. Çünkü şöyle, Fenerbahçelilerin kanat forvet deyince aklına genelde hep geçmişten e, izler bırakmış Musa Sow geliyor mesela. Golcü bir kanat olarak. Lookman Musa Sow'un daha üst gömleği bir oyuncu. Çabukluğuyla, çevikliğiyle, çalım becerisiyle. Golcülük olarak da Sow bir forvet çıkışlı bir oyuncu olmasına rağmen Sow'dan da çok aşağı kalmaz yani, onu söyleyeyim. Ki zaten finalde neler yaptığını biliyorsun. Yani Leverkusen'e yapmıştı, doğru muyum? Yanlış söylemeyeyim.
Evet.
Bayer Leverkusen'in tek başına el desek yeridir.
Bayer Leverkusen'in bir de o sezon neredeyse mağlubiyeti yoktu yani.
Dolayısıyla evet doğru. Xabi Alonso dönemi. Yani dolayısıyla bu çok üst düzey bir futbolcu. Türkiye yolu düşmemesi gereken bir futbolcu. Türk takımları bu futbolcuyu bitirebiliyorsa çok iyi iş tabii ki ama elli beş milyon euro istiyor gibi bir haber vardı. Doğruysa gayet olurlu bir fiyat.
Evet.
Osimhen'in yetmiş beşe bittiği yerde bence Lookman da elli beşe gayet biter yani, hakkıdır. Böyle düşünüyorum. Kim bitirirse çok büyük transfer olur. Dediğim gibi Osimhen'le eşdeğer ayarda bir transfer olur diye düşünüyorum.
Ya aslında şu an Atalanta'nın da eli çok güçlü değil. Oyuncu şu an kadro dışı ve Avrupa'nın büyük liglerinde transfer dönemi kapandığı için oyuncuyu elden çıkarması gerekiyor. Bu da biraz kulüplerimizin elini güçlendiriyor diyebiliriz. Ben özellikle bugün içinde Lookman konusunda hem Fenerbahçe cephesinde hem de Galatasaray cephesinde bir, e, hareketlilik bekliyorum diyeyim.
Evet, son konu başlığımızda Fenerbahçe'deki teknik direktör konusu. Burada direkt İsmail Kartal en öne çıkan isim. Ali Koç'un istediği bir isim. Devin Özek ise yabancı bir hoca istiyor. Devin Özek'in istediği isim ise Roger Schmidt. Ama şu an İsmail Kartal biraz daha öne geçti aslında. Baştaki teknik direktör sürecinde Roger Schmidt biraz daha öndeydi ama şu an İsmail Kartal bir tık daha öne geçti diyebiliriz. Ayrıca Saadettin Saran'ın da öne attığı bir isim vardı, Conceição. Ama Conceição ile herhangi bir anlaşma yapmamış Saadettin Saran. Sadece Fenerbahçe genlerine uyduğu için bu ismi önerdim dedi Saadettin Saran. Böyle Fenerbahçe'deki teknik direktör konusu abi. Direkt senin de burada düşüncelerini aldım. Sana da şöyle bir soru da kapatayım. İsmail Kartal mı Roger Schmidt mi, senin tercihin hangisi?
Çok zor bir soru bu arada. Ben bu arada Roger Schmidt'i o ismi geçen adaylar arasında en mantıklı isim olarak görüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Orada Roger Schmidt bence en mantıklı isim. Mesela Conceição hiç benim alakam yok. Conceição bence olmamalı Fenerbahçe'ye. Bir kere Conceição zaten Milan'da tutmamış bir hoca ve onun hariç evet Benfica'da bir başarısı var ama aynı şey değil o ligle bu lig ve Portekizli bir hocadan da Fenerbahçe taraftarının artık tiksinmeye başladığını düşünüyorum. Sonuçta ne olursa olsun bunlar aynı ekollerden gelen hocalar. Fenerbahçe'nin genlerine uyuyor mantığına çok katılmıyorum ben Saadettin Saran'a. Çok zor soru sordun. Roger Schmidt mi İsmail Kartal'a mı tam olarak şu an cevap veremiyorum. İsmail Kartal futbol anlayışı olarak bence iyi bir hoca. Fenerbahçe'nin oynaması gereken oyunu oynatabilen bir hoca. Fakat İsmail Hoca'nın genelde B planı olmuyor Eren. Yani B planı olmadığı zaman da Fenerbahçe sıkışabiliyor. Belli başlı takımlara karşı. Çözülüyor yani Fenerbahçe'nin ne oynayacağı bence. üç aşağı beş yukarı. Fakat şöyle İsmail Hoca'nın eline verilen kadrolardan daha da güçlü bir kadro olacak şu an elinde.
Çok daha güçlü.
Oyuncular, evet oyuncular biraz daha iş çözebilen oyuncular olacak. Açık konuşayım. Dolayısıyla böyle bir kadroyla daha başarılı olur mu İsmail Hoca? Olur. Açık konuşayım. Fakat bir Avrupa maçında da Fenerbahçe'de değişik, garip taktiksel hatalar, bir şeyler görülürse de İsmail Hoca'nın anında yakasına yapışır taraftar. Ama Roger Schmidt'te mesela biraz daha özgüven olur. Daha farklı düşünceler olur takımı yönetirken. Ama yani şu süreçte yani kamptan önce getirilseydi Roger Schmidt derdim ama galiba şu an kulübün şu halde kaldığı pozisyonda İsmail Kartal'ı tercih edebilirim. Daha garanti geliyor bana. Çünkü Roger Schmidt gelince hiç uyuşamayabilir ve kötü bir başlangıç da yapabilir. Bence ama İsmail Hoca kötü bir başlangıç yapmaz mesela.
Peki abi şimdi bu kadar e, yıldız oyuncunun içinde İsmail Kartal takımın başına gelirse bu oyuncuları idare etmek konusunda sıkıntı yaşar mı?
Aynısını düşündüm bugün. Ee, gırgır şamatası dönüyordu. Ben çok gerçek haberler olduğunu düşünmüyorum işte ama İsmail Hoca'dan çok işte Fred'dir, işte Dzeko'dur, Tadic'tir, bunlar takımın içindeki taktikleri döndürüyorlar cart curt gibisine. Soyunma odası konuşmalarını falan. Tamam, İsmail Hoca biraz sönük bir karakter kalıyor diğer teknik direktörlerin yanında. Kabul ediyorum ama yani İsmail Kartal da hani öyle şey de bir o kadar da değil yani. Bu teknik direktör sonuçta. Orada onun sözü geçer. Ama şöyle yıldız yönetmek başka bir şeydir. Orada haklısın. Şimdi Adam Mourinho için geldim diyor. İsmail Kartal'ı görünce o kadar da sallamayabilir. Ama şöyle bir şey var. Takım takımdaşlığı oluşturursan eğer, başarı kovalayan bir takım oluşturursan takım da ister istemez zaten kenetlenir birbiriyle. O zaman İsmail Hoca, A Hoca, B Hoca çok konuşulmaz. Çünkü kazanmaya odaklanır takım. Anlatabiliyor muyum? Takım Avrupa Kupası'nı kazanmaya odaklanırsa, şampiyonluğu kazanmaya odaklanırsa bence orada zaten bir problem çıkmaz.
Bir birleşme olur.
Ama bir iki tane dediğin gibi kayıp olur ve koparsan o zaman İsmail Hoca'nın kuyusunu kazarlar anında. Anında kazarlar. Mourinho'nu kazamazlardı mesela. Kazamadılar. E, Mourinho kendi isteğiyle kovdurttu kendini. O kötü gidişata rağmen ama İsmail Hoca'nın dediği gibi hemen e, asılır.
Ya normalde zor bir maçla başlayacak diyeceğim Trabzon maçıyla iç sahada ama Trabzon'da da şu an çok büyük bir karışıklık var.
Evet.
Uğurcan Çakır'ın özellikle Galatasaray'a gitmesiyle birlikte hem bir kaleci eksikliği var hem Batista Mendy gitti ki seviyeye o sekiz numara eksikliği var ve Fatih Tekke'nin de istifa edeceği konuşuluyor şu anda kaptanı bıraktığı için.
Doğru.
Orada da bir karışıklık var. Ondan dolayı bu karışıklıkta da iyi bir başlangıç yaparsa güzel bir skorla derbide İsmail Kartal futbolculara ben kendini daha kolay kabul ettirebilir diye düşünüyorum.
Fatih Tekke bu arada bence de istifa edebilir. Çünkü Fatih Tekke zaten Galatasaray'la Uğurcan'ın basın toplantısında garip bir soru sorulmuştu. Yersiz bir soru vardı gerçekten. Orada bir tepki göstermişti. Uğurcan'a çok önem veriyor. Paraları görünce gözler açıldığı için. Bence de orada dediğin gibi ciddi bir karışıklık var şu an.
Evet, bir sıkıntı var gibi gözüküyor. Evet abi, son olarak şunu ekleyeyim sana. Bildiğin gibi Fenerbahçe'de de bir seçim süreci var şu anda. Ve adaylar Ali Koç, Saadettin Saran ve Hakan Bilal Kutlualp değil mi?
Evet.
Son durum son durum sanırım şu an Hakan Bilal Kutlualp'le Saadettin Saran'ın bir birleşme yoluna gideceği.
Aziz de girer oraya.
Yani Hakan Bilal Kutlualp'in Saadettin Saran'ı destekleyeceği yönünde bir e, söylem var. Ve Aziz Yıldırım da şu an aday olmayı düşünmüyormuş ama Yağız Sabuncuoğlu Fenerbahçe'de bu süreci yirmi dört saat yirmi dört saat değerlendirmeliyiz diyor seçim sürecine kadar. Yani her an Aziz Yıldırım girebilir tarzında bir söylemi de oldu. Burada biz bir Saadettin Saran'ın e, yapacaklarını konuşalım. Evet, burada da Saadettin Saran'ın amacı eski Fenerbahçelilik ruhunu geri getirmek adına iki hamle yapacakmış burada. Aykut Kocaman'a yönetim kurulu üyeliği ve futbol şube sorumluluğu teklif etmiş. Onun dışında da Volkan Demirel'e de A takım sorumluluğu teklif etmiş te- gelecek teknik direktörün dışında. İki teklif, iki isim de şu an bu teklifleri düşünüyormuş. Bu konu hakkında da düşüncelerini alalım. Sence eski Fenerbahçe ruhunu döndürmek açısından bu hamle, Saadettin Saran'ın bu hamlesi doğru bir hamle mi?
Bence güzel bir hamle bu arada. E, zamanında da zaten Aykut Kocaman Aziz Yıldırım döneminde teknik direktörlükten önce bu şekilde bu tarz bir görevi vardı. Hatırlıyorum. Fakat Aykut Kocaman nasıl beklentisi muhtemelen teknik direktörlüktür. Eğer sen de tahmin edersin ki. Öyle düşünüyorum ben. Ama tabii mesela hani az önce de konuştuk. Şimdi İsmail Kartal baştayken Saran gelince Aykut Kocaman'ı getirirse bir problem olmazdır. Roger Schmidt gelirse atıyorum o işte yaş olur zaten, onu söyleyeyim. Hemen öyle gönderebileceklerini zannetmiyorum yabancı bir hocayı da. Ödemek istemezler.
Fakat Saadettin Saran'ın bu düşüncesini olumlu karşılıyorum. Ama dediğim gibi yani bilmiyorum, Volkan Hoca'nın da Aykut Hoca'nın da teknik direktörlükte gözü olduğunu düşünüyorum. Ama tabii onlar da önce şuradan bir giriş yapalım, şuraya basamak olarak ardından oraya atlarız diye de düşünüyor olabilir. Olumlu şeyler bunlar ama ben Conceição konusunda az önce fikirlerimi söyledim. O yüzden Saadettin Saran'la o konuda çok yani ayrı düşüyorum. Ayrıca Hakan Bilal Kutlualp'in zaten kazanamayacağı belli. Saadettin Saran'ın yanına geçmesi çok doğal bir şey. O da kendince bir pozisyon arayacaktır orada. Fakat e, ta bizim önceki programlardan beri, geçen seneki programlardan beri bu seçim muhabbeti geldiğinde ben Aziz Yıldırım aday olmayacak açıklamasına rağmen Aziz Yıldırım'ın aday olacağını iddia ediyordum. Çocukluğumuzdan beri Aziz Yıldırım'ı izliyoruz yani biz. Ben Aziz Yıldırım'ın bu sefer de aday olacağını düşünüyorum yine. Ben laflarına kanmıyorum. Bence Aziz Yıldırım yaşı yettiğince, yani öyle söyleyeyim, elden ayaktan kesilmedikçe Fenerbahçe'de başkanlık seçimi varsa memnun değilse ortamdan muhtemelen aday olur diye düşünüyorum. Ve bu sefer bence aday olduğu takdirde Aziz Yıldırım kazanacak gibi geliyor bana. Bu Ali Koç'un zaten paçayı kurtarmak için yaptığı transferler nereye gidecek sonu bilmiyorum maliyet açısından. Böyle bir Fenerbahçe'yi devralmak da zor. Onu söyleyeyim. Bakalım neler olacak. Yani merakla bekliyoruz yani.
Evet, bu süreçle alakalı da seçim süreci yaklaştıkça zaten bizim de videolarımız olur. Siz de onlardan haberdar olmak için ve aynı şekilde transfer döneminde gündemlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Aynı şekilde e, videoyu beğendiyseniz de videoya like atabilirsiniz ve transferler konusundaki ve genel gündem konusundaki düşüncelerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini okuyacağız. Berkay abi zaten cevap veriyor hepsine elinden geldiğince tek tek. E, bir programımızın daha sonuna geldik. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.